Kompozit Hisse kanalından herkese sevgiler, selamlar arkadaşlar. Bugün 1 Mart 2024. Bu videomda size Eregl hissesinin kompozit grafiği üzerinden bir değerleme yapacağım. Şimdi öncelikle Eregl hissemizin kompozit grafiğini oluşturacak olursak, şu anda hissemiz 46 lira 12 kuruş gözükmekte arkadaşlar. Ben hisselerin kompozit grafiğine genelde uzun periyot bakıyorum. Yani en az aylık, 3 aylık, 6 aylık, yıllık şeklinde. Şimdi bu Eregl hissemizin aylık grafiğini açtığımız zaman arkadaşlar, şurada daha önceki dip yapmış bölgelerden kanalımızı oluşturacak olursak şu şekilde bir görüntü mevcut. Daha önce şu dip temasını şunları tam ayarlayalım. İşte gördüğünüz gibi 1 Şubat 99'da, 1 Nisan 2013'te ve en son 1 Şubat 2024'te dip temasını gerçekleştirmiş. Görünüm olarak RSI yukarı yönlü, MACD yukarı yönlü şeklinde. Düşen kırılımımız yönünden çizgimizi çekecek olursak arkadaşlar, şu bölgelerimiz yani 49 40 48 52 civarları şu gördüğünüz düşen kırılımı gerçekleşecektir. Haftalık bazda bakacak olursak şurada gördüğünüz gibi pozitif uyumsuzluğumuz mevcut. Bu da hissemiz için şu an her şey olumlu gözükmekte. Düzeltiyorum şuradaki fiyatı. 50.75 üzeri arkadaşlar bu düşen kanalımızı kıracaktır ve Fibonacci seviyelerimize göre hedeflerini oluşturacaktır. Ereğli hissemizde görüntü bu şekilde arkadaşlar. Yardımcı indikatörümüze bakacak olursak işte indikatörümüze göre şu anda ortalamaların altında gözüküyor. Şu bölge işte 51.45 üzeri bu hissenin rahatlayacağını düşünüyorum. Hissemizin kompozit görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Eğer ki bu kanalı yukarı kırıp şu hedeflerini yukarıya doğru devam ettirirse muhtemel hedefi şu şekilde 165 liralar civarı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tabi bu kompozit grafik uzun vade olduğu için gördüğünüz gibi oluşumlar kısa vadede olmuyor. Değerlendirmenizi ona göre yapmanızı rica ederim. Teşekkür ediyorum. İyi kazançlar.